Dostlar merhaba. Merhaba Salim tekrar.
Merhaba hocam.
Kusura bakma yine sık sık rahatsız edeceğim seni bu sıralar. Ben inşallah yakında bir İtalya'ya gideceğim. Bir İtalya seyahati olacak.
İnşallah.
Video yayınlayamayacağız, balık avı videosu bu sürede de. Bu sürede de size takım videolarıyla yardımcı olmaya çalışacağız dostlar. Evet Salim, nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkürler. İşler iyi inşallah.
Çok şükür, çok şükür iyi hocam.
Allah'ın verdiğine şükür.
Çok şükür.
Evet Salim, bize bugün bir yayın takımı yap bakalım ya.
Tamam hocam.
Ne kullanacağız yayın takımında bugün?
Hocam şöyle bir 20 gramlık mantar.
Evet.
Şöyle 15 gramlık bir kurşun hocam.
Kurşun.
Bir fır döndü.
Evet, bir fır döndü ve
1 metre kadar hocam uzunlukta bir çelik tel.
çelik tel. Çünkü evet, yayın biliyorsunuz dişli balık.
0,35 milim hocam. Bir tane,
Testere gibi, testere gibi demeyin de zımpara gibi dişleri var.
evet hocam. Zımpara gibi, evet.
Misinayı her an yok ki kopartıyor.
Koparabiliyor.
Çabuk kopartıyor. Bir de üçlü iğnemiz bu canlı yem takmak için, canlı yem takmak için ve sağlam oturması için, yani iki iğne en az iki taraflı oturması için, çabuk bırakamaması için iğneyi.
Şöyle bir üçlü iğnemiz var hocam. Canlı yem, evet hocam. Hı hı. Aynen. Evet hocam.
Evet Salim, başlayalım bakalım takımımızı yapmaya.
Tamam hocam. Ayrıyeten bir tane de şöyle pulumuz var.
Ha bir de evet bir tane de pulumuz var. Bu iğnenin yanına gelecek
Evet hocam. Hı hı.
albenisi var.
Evet hocam.
Dönme özelliği var pulumuzun ve ışıldıyor. Dikkat çekmek için o da.
Evet hocam.
Hadi bakalım başlayalım Salim.
Hocam ilk önce şöyle mantarımızı
Yani isteyen istediği ağırlıkta şamandıra kullanabilir. Kurşunu ama ayarlamak şartıyla.
ben ya
Kurşunun ağırlığını da ona göre ayarlamak şartıyla.
şöyle hocam.
Evet.
Şuradan hocam. Çelik tel olduğundan hocam.
Kıstırma yapacağız onu.
Evet hocam. Şöyle.
Tekrar yine onun içerisinden geçirip sıkıştıracağız onu.
Şöyle hocam.
Evet.
Bunu da pense yardımıyla hocam
Sıkıyoruz iyice.
açılmasını engelleyeceğiz.
Evet.
Kurşunu
Evet, şimdi şamandırayı geçirdik. Kurşunu taktık.
taktık hocam. Arkasından
Kilit aparatımızı takıyoruz.
kilit aparatımız. Arkasından hocam.
Boncuk mu diyelim buna, fır döndü mü bir şekilde bakın nasıl dönüyor şey içerisinde. Balığın dikkatini çekmek için bu da. İğnemizi takıyoruz. Evet. Sıkıştırdık. Fazlalığımızı da kestik mi takımımız hazır.
Hocam şöyle kurşun mesafemizi de şöyle ayarlıyoruz.
Ha, ayarlayalım. Evet. Doğru. Doğru. Evet. Şamandıralı yayın takımımız hazır. Şamandıranın mesafesini de siz kendinize göre ne kadar istiyorsanız derinliğe göre ayarlayabilirsiniz.
Evet hocam, atacağımız derinliğe göre.
Su yüzeyine yakın olmasını istiyorsanız aşağıya indirirsiniz. Biraz derinde durmasını istiyorsanız yukarıya daha da kaldırabilirsiniz. Boyunu uzatabilirsiniz takımımızın. Bu takımı isterseniz komple çelik telden biraz daha uzatıp bırakma.
Evet hocam. Evet.
Bizim buralarda Çukurova'da özellikle çok kullanılan bir takımdır.
Hı.
Kamış destekli ya da bir çöp destekli bırakma takım hazırlanır.
Yani veyahut da ağaçların.
Ana beden, Adana beden, evet, ağaçlara ya da ağaç dallarına bağlanır balığı yormak için. Ya da rat takımı olarak kullanabilirsiniz daha uzakta avlayacaksanız. Sallamaya takabilirsiniz. Sallamayla dip oltasında avlayacaksanız ya da yine şamandıralı şekilde avlayacaksanız. Her türlü avlarınızı bu takımla yayın avlarınızı kullanabilirsiniz.
Evet.
Salimciğim, telefon numaranı alalım ya.
536 932 80 11.
Akpolat Kırtasiye Salim Akpolat.
Kırtasiye Akpolat.
Aynı zamanda balık av malzemeleri. Yok yok bu dükkanda.
Yok.
Her türlü fikir de var. Her türlü proje de var.
Aynen.
Her türlü takım, istediğiniz takımda her türlüsü yapılır. Salim kardeş, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Dostlar, takımımızı beğendiyseniz YouTube Türker Manga kanalımıza ve aynı zamanda Instagram ve Facebook balık avları ve avlak yerleri grubumuza hepinizi bekliyoruz. Salim, biraz görüşemeyeceğiz seninle herhalde uzun bir süre.
Tamam hocam.
Görüşmek üzere, hoşça kal. İtalya dönüşünde tekrar karşılaşırız inşallah.
Sağ olasın hocam. Güle güle hocam.
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim.